Arkadaşlar merhaba. Şimdi bilgi amaçlı bir şey paylaş, paylaşacağım. Burada bir taşımız var, işlem görmüş. Hemen arkasında hediye olduğunu düşündüğüm bir taş var. Hatta şimdi size göstereceğim. Çubuklar orada ısrarla değerli var diyor. Ama bilmiyorum tabii, şu an hazırlıksız geldim. Hava şartları da iyi değil. Bir keşfe geldim ama burada çalışmalar yapacağım. Kaçarı yok. Çok müthiş bir yer. Çok mükemmel bir yer. Ee, şimdi taşı göstereyim. Daha sonra size ses olarak hediyesi olabilme ihtimalini kanıtlamaya çalışacağım. Tabii o taşı patlatacağım da ben. Şu an sadece bir göz görün. Ee, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, taşlar bu. Taş bu. Burada bir çizik var, oval. Bu e, define işaretleri mitolojisinde birkaç anlama geliyor. E, ben yorumlar muhabbetinden dolayı çok ne anlama geldiği kısmına girmeyeceğim. Bilen bilmeyen yorum yapıyor. Şimdi arkadaşlar taş bu. Taşımızı gördünüz mü? Bir işlem var. Bakın şimdi şu çubuklarımı alayım. Taşın hemen arkasına geçiyoruz arkadaşlar. Biraz önceki taşın hemen arkası bu. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın. Şu çubukların ucunun olduğu taşı görüyor musunuz? Bakın buradan böyle yapıştırılmış gibi. Şu çubukları bırakayım. Sese bakacağız şimdi arkadaşlar. Bakın ses kontrolü yapacağız. Bakın. Bakın dolu ses. Hatta durun bir taş alayım. Bakın arkadaşlar. Ses kontrolü yapıyoruz, tamam mı? Dolu. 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 Şimdi taşı bırakıyorum. Taşın olduğu yere bakacağız. Vuracağız şimdi. Bakın uzaktan gösteriyorum. Çubukların gösterdiği yer burası. Taşın olduğu yere vuruyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şimdi arkadaşlar, şimdi <clears throat> ne demiştik? Taşın arka tarafındayız. Şimdi bu ses aslında zamanla bu taş hava şartlarından dolayı kendini bırakmış zaten. Anlatabiliyor muyum? Bırakmış, iyice belli etmiş kendini. Yani Horasan dediğimiz olay. Bakın arkadaşlar, şu Horasan'ı görüyor musunuz? Bak buralar Horasan. Buralar yapıştırma. Tabi burada iz kalmayacak şekilde yapıştırılmış. Bakın. Burası zaten ele veriyor kendini. Bakın burası ele veriyor. Böyle. Şurada bir parça var. Kırılma mı sonradan mı oturtturmuş bilmiyorum. Bakın.
Burada tam yekpare bir taş değil bu bakın. Dikkat ederseniz ana çizgiler kendini ele vermeye başlamış. Bakın. Bakın ana çizgiler kendini ele vermeye başlamış. Tabi bu uzun bir zamandan sonra bu böyle olmuş. Şu taşı bilmiyorum ama çubuklar tam üstüne geldiğim zaman burada ısrarla değerli var diyor. Sarı diyor. Şimdi bir daha ses yapalım. Ses kontrolü yapalım. Ne yaptık o taşı biz? Taş burada. Bakın. Bakın. Sesi görüyorsunuz mu? Şimdi dolu yere vuracağım. Bakın. Dolu yer. Şuradan yukarı. Nereymiş? Taşı bırakıp geriden çekildiğim zaman orada bir sıkıntı var. Yani çubuklar <clears throat> değerli var diyor. Tabii cihazda da bakacağız. Cihaz arabada ama hava şartları bozuk ve ortam da müsait değil. Bakın yukarıda bir inek var, görüyor musunuz? Bakın şurada. Bakın inek mi at mı uzakta tabii ama ata benziyor. Orada bir arkadaş gördüm. O yüzden hiç cihazları kımıldatamayacağım. Arabada kalsın ama asıl hedef bunun arkası. Bunun arkası e, yanı sıra karşısı da çok önemli bu işaretin arkadaşlar. Karşısı da önemli. <clears throat> Ve şu yukarıları görüyorsunuz. Olduğu gibi bakın arkadaşlar. Olduğu gibi eski ören yeri. Artık gözetim kulesi mi var orada? Bakın şuradan çok şüpheleniyorum. Parmağımın olduğu yerden. Oraya yüzde bir milyon gidilecek. Ama bugün biraz geç oldu. <clears throat> Geç oldu. Ortam da biraz müsait değil. Şurada şu gördüğünüz yığıntıda şöyle yaklaştım iyice. Bindirme bloklar var burada. Çok süper. Çubuk bir iki yerde değerli gösterdi. Kasa olma ihtimali çok yüksek. Burayı bana, bana bir <clears throat> güzel abim gönderdi. Yaşça çok çok büyük bir abim gönderdi. Ama şu an hiçbir şey yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Ee, hem akşam saati oldu. Hava bozuk. Ve üstelik burada bir iki arkadaş var. Rahat çalışamam diye hiç cihazları çıkarmadım ama bu gördüğünüz yerin arka tarafında bir değerli hareketi veriyor. Çubuklar cihazla bakacağım buraya. Bu işaretin ben çok çok anlamlarını biliyorum. Sembolik ee, ve sembolik değil de ee, saklı para muhabbeti, mahzen olayları falan bir sürü mitolojinde anlamlar var. Hangisi doğru çıkarsa şansımıza. Bakın arkadaşlar burada da çubuklara bakayım, diken burası. Burada da bir sunak tarzı bir yer var. Bakın.
Muhtemelen bu işaretin odaları, mezarları da olma ihtimali var. Ama ben günübirlik buradan ne çıkarsa bahtımıza burayı kurcalayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bilgi amaçlı bir şey. Yani burada bir beklentimiz yok. Ticari amaçlı bir çıkar mevzusu yok burada. Burada tamamen bilgilendirme. Yani e, farklı işaretlerin hemen arkasına, sağına, soluna bakılmasına çok büyük fayda var. E, neden? Hediyesi olabilir, saklı parası olabilir. Az veya çok ama olabilir yani. Gördüğünüz sunağın hemen etrafına bulunduğu taşta e, değerli bakın. Şimdi bu say bir kaya, büyük bir kaya. Bakın oynatılması mümkün değil. Ama adam tam arka omurgasına bir şey koymuş olabilir. Yani buradaki çubuklar bunu ısrarla değerli var diyor. Bunun neden değerli olup olmadığını e, part ikide yani video ikide birleştirmeye çalışacağım ama e, birleştirmesem de ikinci bölüm diye paylaşırım YouTube'dan. E, Adem Esen yazdığınızda YouTube'a çıkar zaten. E, ne yaparız? Burayı bir açarız bakarız. Bakın arkadaşlar, Horasan'ı görüyor musunuz? Bakın. Yani bu o kadar alelem belli ki artık hava şartlarından demek ki zamanla bu kendini bırakmaya başlamış. Şuraya ben bir denemedim. Burada boşluk var mı? Burada boşluk yok. Bakın bu kocaman bir boşluk veriyor. Zaten taş rengi <clears throat> kendini belli ediyor arkadaşlar. Horasan bulaşmış taş rengi. Bakın. Burada bir işlem var. Bu parça sonradan mı oturtulmuş yoksa bu da kendini bırakmış mı bilmiyorum. Ama buraya çalışılacak. Arkadaşlar teşekkür ederim. Abone olun. Takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. <clears throat> İyi günler.